Arkadaşlar merhabalar, bir e, cloze test sorusu. Y D S ve YÖKDİL'de ikişer tane, Y D T'de de bir tane çıkıyor. E, gördüğünüz gibi kelime soruluyor, bağlaçlar soruluyor. Tense e, veya quantifier ya da edat gelebiliyor. Peki ilk boşluğumuzun devamına bakalım o zaman. Burada gördüğünüz gibi ilk boşluğun devamında bir e, with var arkadaşlar. Peki ben with'i aşağıdaki hangi kelimelerle kullanıyorum? Onlara bakalım. E, contribute to var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Contribute'ü ben e, to ile kullanmam lazım. Çünkü katkıda bulunmak anlamında, bir şeye katkıda bulunmak anlamında to ile kullanılıyor. Associated arkadaşlar with ile kullanılıyor. Ee, onun yanı sıra yine cooperated with ile kullanılıyor arkadaşlar. Hatta infected e, bu da arkadaşlar with ile e, kullanılan bir diğer fiilim. Peki engage ne ile kullanılıyor? Engage de in ile kullanılıyor. Anlamlarına bakalım. Contribute to'ydu. Katkıda bulunmaktı. Zaten to olmadığı için bir kere Adana'yı buradan silmem lazım. Peki engage in nişanlanmak, e, birbirini tutturmak anlamında kullanabiliriz. Zaten in olduğu için devamında with var. Bunu da sildim. Peki bunlara geldiğim zaman enfekte olmak zaten bu Türkçe'ye geçmiş bir şey. Ee, işte burada associated with ilişkilendirmek, cooperate with de biriyle işbirliği yapmak anlamında kullanabiliriz. Çevirelim üst tarafı. Prens Yamato'nun diyor Japon efsanesi diyor e, sıklıkla ilk ninja hikayesi olarak düşünülür. Tamam. Ee, Yamato ninja ile ilişkilen, sıklıkla ilişkilendirilen demem lazım. Sıklıkla ilişkilendirilen çalıntı taklit, e, taktikleri e, ya da siyah kostümü benimsemedi. Yani burada e, yani burada enfekte olmak demek dersek yanlış olur sanırım. E, yani işbirliği yapmak değil de yine dediğim gibi burada doğru cevabım benim ne olması lazım? E, Bursa olması lazım arkadaşlar. E, associated with ile kullanılıyordu. E, anlamca da güzel oldu. Yamato işte ninja ile e, ilişkilen, sıklıkla ilişkilendirilen çalıntı taktik ya da siyah kostümü benimsemedi. Instead, bunun yerine. Ben burada instead'in yerine de ne yazabilirim arkadaşlar? Instead'in yerine aslında şöyle çıkaralım. E, rather'ı yazabilirim arkadaşlar. Rather e, bu da bunun yerine e, bundan ziyade bunun yerine anlamda kullanabiliriz. Hatta bir şeyle şey yapıyorsan rather than'le de kullanılıyor. Bunu da biliyoruz zaten. Peki bunun yerine o ne yaptı? Şimdi boşluğuma bakıyorum. Burada bir so that var. Ee, bağlaç amaç anlamında kullanabilirim bunu. Ee, bunun yerine ne yazabilirim? Ee, in order that'i yazabilirim arkadaşlar. Ve e, bunlar ikisi de arkadaşlar devamlarına mutlaka tam cümle alırlar. Tam cümle e, sın diye amaç anlamında kullanabilirsiniz. Peki while, while bir bağlaç arkadaşlar. Ben while'ı da üç şekilde kullanıyordum hatırlarsak. Onları da şöyle yazalım.
E, while'ı şöyle çekeceğim şuraya. Şimdi while'ın kullanımını hatırlarsanız arkadaşlar en çok kullandığımız kısım e, birinci şeyi e, iken anlamında e, birinci kuralımız e, tense anlamında kullanıyorduk arkadaşlar. Tense ile birlikte mesela e, iken anlamında kullanıyordum. E, bir diğeri arkadaşlar ikinci grubum neydi benim? İkinci grubum zıtlık anlamında e rağmen diye kullanıyordum. E rağmen. E, üçüncüsüydü arkadaşlar. E, yine kıyaslamaydı. Kıyaslamada kullanıyordum. Peki yanında past continuous ve present continuous olduğu zaman ben onun e, tense olarak iken anlamda kullanabilirim. Onun dışında genellikle ve çoğunlukla da e rağmen anlamında kullanıyorum. E, ve devamında da tam bir cümle alması gerekiyor arkadaşlar. E, devamında da yine bir S V O alması gerekiyor. E, bu ikisi tam cümle alıyorsa bakın bunun devamında bir tam cümle yok arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Yani ben burada bir e, tam cümle göremiyorum şu kısımda. Yani burada direkt fiille başlamış e, yalın hali. İşte iki tane e, bar, barbar reis diyor burada. E, yani iki tane barbar reisi çekmek. Şimdi devamında tam bir cümle olmadığı için dolayısıyla benim burada e, şeyleri de şunları da silmem lazım. Yani benim burada e, A'yı da silmem lazım. E, Bursa'yı da silmem lazım. Çünkü bunlar devamlı tam cümle alıyorlar. Peki şunlara gelelim. In order to ne demek arkadaşlar? In order to make mak için anlamında ben e, kullanıyorum. E, bununla aynı anlamda neler kullanabilirim? Şunu da şöyle şuraya yazacağım. E, bununla aynı anlamda şöyle yazalım. Mesela so as to olabilir. So e, e, so as to işte e, bunlar hep aynı anlamda kullanabilirsiniz. In order to aynı yapı anlamında. E, ya da to arkadaşlar. E, bunlar hepsi devamlarına e, ne alıyorlar? Bunlar devamlarına fiili yalın alıyorlar arkadaşlar. Yalın haliyle alıyorlar. Mesela e, in order to buraya ne diyelim? E, in order to e, save money, hani para biriktirmek için böyle gördüğünüz gibi yalın geliyor. Şimdi e, bunun anlamında de, dediğim gibi devamında bu e, to e, ve fiilin yalın halini alıyor. E, bu dursun. Peki in addition to ne demek arkadaşlar? In addition to de ek olarak demek. E, ek olarak e, devamında şimdi bu in addition to devamında bir edat olduğu için bunun devamına gelen fiil arkadaşlar fiil e, gerund gelmesi lazım. Yani e, ing alması lazım. Bakıyorum burada attract yalın gelmiş. E o yüzden eğer bu e, şeyse e, gerund değilse ben buradan Deniz'i de silmem lazım. Peki e, with a view to ne demek arkadaşlar? Bu da aslında make mak için amaç bildiriyor. Make mak için ama bunun devamına gelen fiil de arkadaşlar yine gerund olması gerekiyor. Yani ing almalı e, benim fiilim.
Burada mesela with a view to attracting olması lazımdı ya da in addition to attracting olması gerekiyordu. Bunlar yapı olarak doğru olmadığı için burada tek doğru olan yapımız arkadaşlar burada hangisi? Ee, o da Ceyhan şıkkı arkadaşlar. Ceyhan şıkkı buradaki bizim doğru cevabımız. Peki o zaman çevirelim. Bunun yerine e, iki barbar reisin e, reisi çekmek için bir kadın olarak e, giyinip aldatmayı kullandı diyor. Tamam. Ne demişti? Üst tarafta işte bu e, çalıntı taktikleri ya da işte siyah kostümü benimsememiş. Bunun yerine bu şekilde giyinip onları aldatmayı. E, bu soruda da in addition to ile ilgili bir detaya daha bakalım. Peki e, buradaki detayımız ne arkadaşlar? Burada da e, buna benzer birkaç yapı göstermek istiyorum. In addition to ile ilgili. E, bunu da mesela as well as diyebilirdik bunun yan- yanına. E, as well as ya da ne diyebilirdik? İşte besides e, diyebilirdik arkadaşlar. E, ya da buna ek olarak apart from. Apart from'un den başka anlamı da var. Yanının yanı sıra anlamında. E, ya da e, son olarak together with de bunun e, ek olarak buna kullanabilirdik. Bunlar hepsi devamlı arkadaşlar. E, ne alırlar? Devamında isim alırlar. İsim öbeği alırlar. Fiil gelirse de gerund bir şekilde gelir. Gerund almış olur. E, besides'ın e, aynı zamanda cümle e, aldığını da bilelim. Olur mu? E, üçüncü sorudan devam ediyorum. E, burada diyor ki işte bu e, reisler diyor. E, trick burada hile yapmak. Hile yapmak. Boşluğun devamında böyle bir e, boşluk olur ve devamında bir edat olduğu zaman pasif olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. O yüzden e, yine dediğim gibi şuradaki e, şeyi boşuna bırakmazlar burayı ki Ö S Y M de sıklıkla bu şekil e, ipuçları bırakır. E, peki burada ne diyor? İşte bu şefler diyor e, yanlış bir güvenlik duyusu ile aldatıldıktan sonra pasif olması lazım. Yani bunlar e, işte trick, hile, aldatma. E, aldatıldıktan sonra zaten bir diğer detayım burada benim arkadaşlar. E, diğer detayım da e, tabii ki e, after arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim. Bir zaman bağlacı değil mi? Şimdi e, zaman bağlaçlarımın burası yan cümle. Burası da ne olması lazım? Ana cümle. Ana cümlede bakıyorum, evet burada bitiyor. Ana cümlede şöyle bir şey var bakın. İki tane e, görüyorsunuz. E, drive ve killed. Past olarak kullanılmış. Demek ki zaman bağlaçlarına ben kesinlikle zaman uyumu arıyorum. E, yan cümlesi e, pastsa veya ana cümlesi pastsa diğerine past olması gerekiyor. E, burası pastsa ben şıklarda yine pastlı şıkları ne yapmam lazım? E, seçmem lazım. Present'ları eleyeceğim. Adana'yı siliyorum çünkü Adana present. Peki e, burada şimdi Bir daha çevirdiğim zaman yani burada bu şefler diyor e, yanlış bir güvenlik duyusuyla aldatıldıktan sonra Yamato e, gizlenen kılıcını çekti ve onları öldürdü. He, yani olay burada e, olmuş, bitmiş ve zaten past. E, bir diğer detay, zaman bağlaçlarının böyle yan cümlesini will, will, shall, be going to gelmez arkadaşlar. Onu şöyle şuraya küçük bir detay yazayım. Ee, burada yapıda gördüğünüz gibi X bizim bağlacımız olsun. Arkadaşlar bakın will, will, shall, be going to burası yan cümle değil mi? Ee, yan cümle olduğu için e, şuraya şöyle yan cümle yazalım. Ee, burası da arkadaşlar bizim için ana cümle. Ee, ana cümleye de yan cümle ve ana cümleye e, gelmeyen yapıları yazdım. Yan cümleye will, will, shall, be going to gelmiyor arkadaşlar. Ee, ana cümleye de e, ne gelmiyor? Ee, ana cümlede present perfect e, ya da present perfect continuous yapılarını biz getirmiyoruz arkadaşlar. E ben bu şekilde baktığım zaman yan cümleye would gelmiyorsa ben buradan da Ceyhan'ı direkt elemem lazım. E zaten şimdi şef yanlış bir güvenlik duygusuna aldatıldıktan sonra eylem önce oluyor. Daha sonra Yamato çekiyor. Kılıcını çekip ve onları öldürüyor. E, buranın geçmişin geçmişi olması lazım. Yani past perfect olması lazım. Buradaki doğru cevabım da arkadaşlar Edirne olması gerekiyordu. Ee, burada doğru olarak ki pasif olması lazım zaten. Ee, diğer şıklar pasif değil arkadaşlar. Yani baktığım zaman burada e, Ceyhan, şey Bursa pasif değil. Denizli pasif değil. E, doğru cevabımız burada Edirne olması gerekiyordu. Peki burada kılıcını çekti. Gizli kılıcını çekti ve onları öldürdü. Şimdi e, burada ben e, şu detayı gözden kaçırmayın lütfen. Şurada küçük bir e, detay, şu detayı şöyle belirtelim. Burada bakın e, two barbarian diyor. Yani iki tane barbar reisten bahsediyor. Onları öldürdüğü dediğim zaman da benim buradaki doğru cevabım ne olması lazım arkadaşlar? E, ikisinden bahsettiği için e, killed them both. Onların her ikisini öldürdü. Yani cevabımın burada arkadaşlar e, Denizli olması gerekiyor. Çünkü iki şeyden bahsediyorum. Dolayısıyla diğerleri doğru cevap, yani all bütün demek. E, them her ikisinden bahsediyorsa either'ı kullanmaz. Either ikisinden biri demekti. Some birkaçı veya bazıları değil, zaten iki kişi. E, kill them each de doğru bir cevap olmuyor arkadaşlar. Her ikisini e, öldürdüm anlamında Denizli olması gerekiyordu. Son soruma geliyorum arkadaşlar. Bu da bir bağlaç sorusuydu. E, buradan devam edeceğim. Şimdi burada da ne diyor? İşte onun kılık e, değişimini kullanması e, nedir? İşte ninja taktiğinin bir özelliğidir.
Yamato e, bazen işte ilk ninja e, diye adlandırılır. E şimdi burada bakıyorum. Yani bir e, işte hani burada kılık değiştirmesi onun bir sebep sonuçtan bahsediyor değil mi? Yani burada bir sebep sonuçluk var. Kesinlikle bir zıtlık yok arkadaşlar. Sebep sonuçluk kısmıyla da baktığım zaman benim doğrucumun doğru cevabım burada Edirne olması, therefore olması lazım arkadaşlar. İşte onun kılık değişimini kullanması ninja'nın e, taktik e, ninja taktiklerinin bir işaretidir. Bu yüzden Yamato bazen ilk ninja diye ya da olarak adlandırılır demem lazımdı. Peki burada e, however neydi? However fakat ancak anlamında kullanıyorduk arkadaşlar. E, buna yakın anlamları da isterseniz yazayım. E, fakat ancak anlamında yakın anlam olarak burada but'ı, yet'i, nonetheless, nevertheless kullanabiliriz arkadaşlar. Burada bir zıtlık olmadığı için artı eksi durumlarında bunlara gidiyoruz. E, bu yüzden bunlardan hiçbiri olmadığı için ben burada e, bunu silmiş oldum. E, Adana'yı sileyim. In case ne arkadaşlar? In case'nin durumunda nasıl kullanıyorum bunu? In case'in yanına kötü bir şey karşı tarafa tedbir olması lazım. E, en çok kullandığımız örnekte yağmur yağması durumunda kötü bir şey. Tedbir ne? Yanına şemsiyeni al. E burada böyle bir durum yok. Bir tedbirlik bir kötü durum yok. Bunu silmiş oldum. Lest de arkadaşlar ki bu arada bunların hepsi devamlarını tam cümle alıyorlar arkadaşlar. Lest de mesin masın diye, olmasın diye. Şunu şöyle bir örnek yazabiliriz mesela. Ee, ben işte pencerelerimizi e, demir yapmak zorundayım. Ne olmasın diye. İşte birisi evimize e, girmesin diye, mesin masın diye e, anlamda kullanabiliriz e, bunu. E, in that de arkadaşlar the için çünkü anlamında, yani ona yakın bir anlamda kullanabilirsiniz. Çünkü grubunda kullanıyoruz bunu da. Açısından, bakımından da diye e, yorumlayabilirsiniz bunu. Doğru cevabımızın burada Edirne olması gerekiyor idi.